Merhabalar, yeni bir röportaja hoş geldiniz. Bugün yanımızda Erciyes Üniversitesi Genç Kızılay Başkanı Salih Talha Bilgili var. Kızılay Haftası'na özel kendisine sizden gelen soruları, merak ettiklerimizi soracağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ederim ayrıca beni buraya çağırdığınız için. Bu hafta Kızılay haftamız bildiğin üzere. Arkadaşlarımızın sorduğu soruları cevaplayalım. Neler yapıyoruz onlardan bahsedelim. Güzel bir söyleşi gerçekleştirelim. Arkadaşlarımızın sorduğu soruları merakını dindirelim inşallah.
Öncelikle en çok gelen soru, nasıl üye olabiliriz, nasıl kaydolabiliriz üniversitedeki Kızılay topluluğuna?
En çok gelen soru, evet, bize de bu tarz sorular geliyor. Çok fazla çeşidimiz var bu konuda. Gönüllü ol nokta org sistemimiz var. Bu sisteme girdiğiniz zaman sizin T C'niz de kayıt oluyor ve sahte bir kullanıcı olmuyor bu platformda. Bizim yaptığımız etkinlikler size mesaj halinde geliyor. Mesaj halinde, S M S halinde geldikten sonra siz bu etkinliklere başvuru yapıyorsunuz. Bu etkinliklere başvurduktan sonra bizim onay sürecimizden sonra etkinlik hakkında bilgilendirme yapılıyor ve etkinliği öyle gerçekleştiriyoruz. İsterseniz Instagram üzerinden bize ulaşabilirsiniz. O sayede de sizi aramızda görmekten çok mutlu oluruz.
Peki üniversitedeki, Erciyes Üniversitesi'ndeki Genç Kızılay olarak ne tür çalışmalarınız var? Hangi etkinliklere katılabilir gönüllüler?
Erciyes Üniversitesi Genç Kızılay Topluluğu olarak akran eğitimlerimiz oluyor. Akran eğitimi ilk yardımdan oluşuyor. Afet anında neler yapmalıyız bunları öğretiyoruz arkadaşlarımıza. Sertifikalı, belgeli şekilde bu eğitimleri veriyoruz. Ardından yangın eğitimleri olsun, sonra köy ziyaretleri olsun, kütüphane yenilemek olsun. Sadece otizmli çocuklarla, otizmli kardeşlerimizle ilgileniyoruz. Yarın mesela yetim ve öksüz kardeşlerimize hediyeler vereceğiz, onlarla ilgileneceğiz. Sadece Kızılay'ın amacı kan toplamak, afet anında yardım etmek dışında insanın olduğu her ana dokunmak, onların yanında olmak istiyoruz.
Yani şimdi bu soruyu da çok soran olmuş. Topladığımız mevzu kandan açıldığı için soruyorum. Topladığınız kanları satıyor musunuz gibi böyle ortada çok söylenti var. Buna bir açıklık getirebiliriz.
Yani bizim de en çok aldığımız bir diğer soru da bu. Topladığınız kanları satıyor musunuz? Asla öyle bir durumumuz yok. Topladığınız bütün kanlar önce test edildikten, içinde verilebilecek durumdaysa bunu biz ihtiyaç sahibi ailelere, insanlara veriyoruz ve asla bir para talep etmiyoruz. Yani bu konuda arkadaşlarımızı lütfen bilinçlendirelim. Çünkü biz çok şey oluyoruz bu konuda, rahatsız oluyoruz biraz. Geliyorsunuz, kan satıyor musunuz, para alıyor musunuz? Böyle bir durumumuz yok.
Peki, içinde bulunduğumuz hafta Kızılay Haftası. Bu haftanın önemi nedir? Kızılay Haftası neden bu tarihler arasındadır? Bu konuyla ilgili konuşabiliriz.
Kızılay çok eski bir kurum. Türkiye Cumhuriyeti'nden önce kurulmuş bir kurum Hilal-i Ahmer olarak. Ardından ismi Kızılay olarak Atatürk, Mustafa Kemal Paşa tarafından değiştirilen bir kurum. Ee, Türkiye'nin, Cumhuriyet'in temellerini atmasında çok önemli faydaları olmuş bir kurum.
Sadece Türkiye'de değil, Kızılay olarak Müslüman ülkelerde, Kızıl Haç olaraksa Hristiyan ülkelerde faaliyet gösteren bir kurum ve mültecisinden, insanından, yetiminden, öksüzünden hepsini kucaklayan bir kurum. Türkiye'mizin ve dünyamızın önde gelen, ses getiren kurumlarından birisi. O yüzden Kızılay bizim için çok önemli. Kızılay sizlerle çok daha önemli. Gönüllülerimizle. Çünkü ne kadar fon olursa olsun, yardım olursa olsun onları insanlara götürecek kişileri bulamadığımız zaman onların bir önemi kalmıyor bizim için. O yüzden sizler bizimle birlikte olursanız çok daha güzel işler yapacağız inşallah.
Siz yaklaşık son bir buçuk yıldır bu görevi üstleniyorsunuz. Ee, özellikle gençlerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı? Son olarak eklemek istediğiniz bir şey.
Aktif olmalarını çok isterim. Bir insana yardım ettiğiniz zaman, onların gözüne baktığınız zamanki bir mutluluğu hiçbir şeye değişmem. Onların yanında olmak, onların ailesi gibi sıcak hissettirmek, bir öksüzün bir yetimin başını okşamak, zor durumda kalan bir ailenin evini yenilemek, köy okuluna, uzaktaki bir köy okulunun kütüphanesini yenilemek, onların sıcak kalbini hissetmek çok farklı bir duygu. Herkesin yaşaması gereken bu duygu. Umarım sizler de bu duyguyu yaşarsınız. Genç Kızılay topluluğuna gelirsiniz, dahil olursunuz. Birlikte çok güzel işler yaparız.
Öncelikle bu güzel haftada bize röportaj verdiğiniz için teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Genç Kızılay ERÜ Instagram hesabına daha fazla sorunuz varsa veya gönüllü olmak istiyorsanız sorabilirsiniz. Oradan iletişim kurabilirsiniz. Bu videomuzun burada sonuna geliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.